Terlesin böyle terliyor bak.
İşte orada gitme. Tamam olsun. İşte gitme zaten. Doğumluyum. Araştırma hastanesinde beş sefer anji oldum. <clears throat> Ondan sonra şey açılmadı. Damarları açılmadı. Ondan sonra bir iki ay gezdim. Baktım kan kırana çevirdi. Ondan sonra gittim geri e, dizimi aldırmaya dediler hocalarım. Ondan sonra dizimi aldırtırdım. Şimdi ben çok mağdur durumundayım. Şimdi e, ne diyeyim ben size? Eğer ki en büyükleriniz, şeyiniz varsa bana bir yardım, yardım olayından bir ya bir araba, araba şeyinde bir yardım istiyorum zaten, yardım şeyinde. Ee, bir de Sinan abimiz var. O e, en çoğu o çocuk bana yardımcı oluyor. E, maddi durumda da yardımcı oluyor. Ondan sonra işte ben evim, barkım işte bu. Tek kalıyorum. Kimse yok beni kaldırmak için. Kimse yok şey yapayım. Çok zorluk çekiyorum. Mehmet abimize dolayında, Mehmet abim de Allah razı olsun. İşi gücü rast gelsin. Allah tuttuğuna altın etsin. Mehmet abim de dilekli. Ondan sonra Mehmet abim de bana biraz destek çıktı. Yardımı çok oldu bana. E, hepsinde yardımı. Büyüklerimizden, büyüklerimizden karşı e, Malatya Belediyesi'nden, Yeşilyurt Belediyesi'ne sesleniyorum. Hiç bana bir zamana kadar böyle bir durumdan bana durum şey olmadı. E, yardım dolayısıyla hiç olmadı. Zaten e, hepsi de dilekten zaten biliyorlar ki benim e, maddi durumum olmadığına. İki göz evde kalıyorum. E, bakan kimse yok. Ondan sonra işte benim maddi durumum budur. E, Mehmet abim işi gücü rast gelsin. Allah kendisinin tuttuğunu altın etsin. Mehmet abimin bana çok e, değer şeyi oldu. İyilik oldu. Sinan abimin. Sinan abimin de bana çok iyilik oldu. Oraya gidiyorum. E, çay ocağına gidiyorum. Çay ocağında oturuyorum. Devamlı bana çay şeyi veriyor. Bir günde bende para mara talep etmemiştir. Hiç bana da demedi ki üstelik o bana yardımcı oluyor. Ama ben size sesleniyorum. Yardım ederseniz, yardımından bulunursanız e, bir e, araba istiyorum. Zaten en zorluk arabam. Zaten Çok zorluk çekiyorum. Çok da şey çekiyorum. Ee, bakanım kimsem yok. Ne e, evde zaten yemeğimi kendim kendim yapıyorum. Kaç sefer üstüme çaydanı devirdim. Yapamadım. Zaten burada ben e, evin içine zaten yattığım yere şeyi koydum ben. E, tüpü koymuşum. Tüpten e, böylecene yapıyorum. E, eğer ki sizin de bana bir yardımınız olursa Allah sizde hepinizde de razı olsun. En büyüklerimde de, en şeylerimde de, hepsinde de Allah işini, gücünü rast getirsin. Yaparsanız da Allah razı olsun, yapmasanız da Allah razı olsun. Ama ben size
Benim adım Sinan. Şimdi bu arkadaş mağdur. Ayağı kesik. Görüldüğü gibi. Şimdi e, tek yaşıyor. Ailesi yok. Bakanı yok. Haliyle markete gidiyor, bakkala gidiyor veya bir işte bir çay ocağında çay içmeye gidiyor. Bu arabayla gitme şansı yok. Çok zor. Herhangi bir çukurda veya yokuşta araba yani devrilecek oluyor. Ee, birinin yardımcı olması lazım, itmesi lazım ama bir akülü araba olursa akülü arabayla daha rahat en azından bir nebze e, sıkıntılarını giderebilir. Şimdi oraya geliyor, bir marketten bir marketin içine kadar girme şansı zaten yok. Yaklaşamıyor bile. Yollar malum. Ee, bu adama bir en azından devlet büyüklerinin veya ne bileyim işte şehrimizin ileri gelenleri bir akülü araba alabilirse çok makbule geçer. Söyleyeceğim bu.